Efendim nasıl yardımcı olabilirim? Hı -hı. Vay canına bu nasıl bir güzellik geliyor? Ah bugün ne kadar güzel bir gün. Ben çok güzel ve özgürüm. Merhaba çocuklar. O biliyor musunuz? artık hiçbir şey ağrımıyor. Ben genç ve çok tazeyim. Özellikle böyle bir oda arkadaşım olursa Çocuklar sakin olun. Arkadaşımın yanına geldim. Ah yardımcı olabilir misin? Aa birisi düştü sanki yardımcı olmak ister misiniz? Neyse ben gideceğim kendi bulacağım. Den merhaba. Sana bir şey göstermemi ister misin? Buna ne dersin? Ah evet bunlar en sevdiği hamsterlerin ve top da var. Umarım yakında iyileşmene yardımcı olurlar. Ne? Hadi ama. En ilginç yerde beni kondurdun. Ne? Hayvanla nereye gidiyorsun? Burası bir hastane. Bize hayvanlara gelemezsin. Tavşanı buraya ver. İşte böyle harika. Burada bekleyecek sizi. Sizde ne sorun var? Ne? Hayvanlarla gelemem mi? Peki ben Steve'le ne yapacağım? Benim sadık köpeğim. Belki de kolum o kadar da acımıyor. Hayır acıyor. Tamam şimdi bir şeyler düşüneceğim. Aa, bir fikrim var. Köl gibi davranabilirim. O zaman sevimli köpeğim Steve'i kesinlikle bırakacaklar. Benim ah, rehber köpeğim gibi. Ah, merhaba ben bir şey görmüyorum. Ah, kimsiniz siz? Ah, bah, yardım edin beni saldırıyor musunuz? Ha, tamamdır. Siz kör müsünüz? Geçin o zaman. Ops düştü. Hayır Steve dur hayır. Seni kötü çocuk Steve'i görürsün sen. Seni yakalayacağım. Hayır tatlısız kalacaksın. Görürsün sen nereye koşuyorsun? Alın tutun bunu. Seni şimdi tutacağım. Dur. Hadi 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 yavaşla. Oh, şey aradı. Yani kör değil misiniz? Köpekle defolun buradan. Burayı biraz temizlemeliyim. Ah oh, iyi günler bebeğiniz mi var? Oh, ne kadar tatlı. Benim de böyle çocuğunuz için bebeğim ve oyuncağım var. Bıraksanıza. Hayır çok geç. Evet orada köpeğim var. Üzgünüm. Sadece testleri böyle vermeliyim ve korkuyorum yalnız gitmeye. Of, anladım tamam. Gideceğiz. Ama oyuncak bende kalacak. Sizi nereye gönderdiler? Durun. Bu ne böyle? Bu bir kobay mı? Kıpırdamayın. Onu bana verin. Çünkü hayvanlarla geçemezsin. Özür dilerim. Ama kuralları ben koymuyorum. Doktor muayenesinden döndüğünde sizi izleyecek. nasıl yani? Hayvanla geçemem mi? Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tatlı böcekler olmadan gidemem. Oh, ne yaptılar bu erkeğe? Oh, harika fikrim var böyle kafamı saracağım ve buraya koyacağım böceklerimi. O zaman beni görmeyecekler. Aa, çok acıtıyor kafam ağrıyor. İyi günler ne oldu size böyle? Vay canına nasıl da bir şey vurmuşsunuz kendinizi. Özür dilerim geçin bakalım. Aha başın çok ağrıyor. Merhaba büyük anne. Ha, bunun bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hayır bu yara falan değil. Bu benim en sevdiğim böcekleri. Baksanıza hemen böcekleri bana yardımcı olacaklar. Aa, büyük anne nereye koşuyorsunuz? <laughs> Merhaba. Ay dostum burada işte bandajımı geldim ve arkadaşımı getirdim. Ne hayvanla geçemem mi? Korkunç bir şey verseydim Asla hastanede gelmezdim. He? Hayvanlarla geçemem mi? Ya balığın ne olacak? Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii biliyorum. Harika. Akvaryumdaki balıkları böyle bu damlalık bana dökeceğim. O zamanları kesinlikle geçirebilirim. Görünüşe göre böyle... Asacağım ve geçebileceğim. Hadi hızlıca gitmeliyiz. Merhaba. Helal. Kendimi çok kötü hissediyorum. Olamaz korkunç. Hemen kovuşta yatmanız gerekiyor. İyi günler büyük baba. Ben de sizin yeni oda arkadaşınızım. Ve balıklarımı geçirebildim. Şimdi daha böyle rahat yere sizi göndereceğim. Biraz biraz susadım. Su içelim. Su çok garip bir Ne balık mı içti ben? O berbat bu sizin mi? Hayır buraya getiremezsiniz. You. Aman tanrım bu da ne böyle? Kimi hastaneye getirdiniz? Veteriner kliniğiyle kesinlikle bir şeyler karıştırdınız. O diğer sokakta burada çocuklar ve insanlar için bir hastane. Hmm şeyler bulmam gerekiyor. Halimi götürmeliyim. Bir fikrim var. Sen çok zekisin değil mi? O zaman havalandırmadan geçeceksin tamam mı? Merhaba hayvan falan yok işte bende. Gerçekten. Hayır. Kontrol etmeliyim. Ya ne yapıyorsunuz? Hmm, çantanızda ne var? Tamam bakalım peynir mi? Neden ona ihtiyacınız var? Ah delik delik çok garip. Onu yiyor musunuz? Okay. Tamam mı öyle olsun. Havan yok geçebilirsiniz. Okay. Merhaba ben senin yeni arkadaşınım. Tamam okay. sakin ol. Arkadaşımı böyle karşılamalıyım. Mia gel buraya. Peynir seni bekliyor. Aferin kızım. Buldun geçitin. Ah, <laughs> mükemmel. Mükemmel. Oh yakında var diye sona erecek. Hey ne yapıyorsun? Hayvanlarla geçemezsin ve hamsterler evcil hayvanlara benziyor. Tamam da gidebilirsiniz. Ne? Salangozlarla geçemem mi? Korkunç bir şeyler bulmam gerekiyor. Lizzie benimle gelmeli. Vay canına yerel şef yardım edebilir bana. Daha doğrusu onun arabası tamamdır. Böyle şapkasını ve kıyafetlerini alacağım. Mükemmel salyangozu buraya koyacağım. Ve her şeyi kapattım ve gidebilirim. O oh, yine sen mi? Bugün ne getirdin? Ne? Bu ne böyle? Ay oh, yulaf lapası mı? Yerenş. Ben bir şey yemeyeceğim. Geçin. İşte bu başardı. Hmm, neden yulaf yemiyorsunuz? Tamam şimdi size lezzetli yemek vereceğim. En güzel ilaç yemektir. Ay işte benim tatlı salyangozum. Seni çok özlemiştim. Oy, burası çok iğrenç. Ne geçemezsin. Bu ne böyle kaplumbağa mı? Oh, ah, yeni bir şey. Böyle bir şey görmemiştim. Verin şuraya kaplumbağayı. Sizi burada bekleyecek. Hadi gidin. Ne? Hayvanlar da geçemem mi? Ama paskarın beğensiz bir dakika bile kalamaz. Aa, ah, tamamdır. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ki. Onu böyle burada saklayabilirim. Ha, şapkanın altına koyacağım Pascal Böyle otur. Tamamdır. Seni şapkayla kapattım. Ve atkıyla bağlayacağım. Harika. Şimdi geçebilirim. Ah tamam grip olmuş gibi davranacağım. Ah çok soğuk. <laughs> Ateşim kırkı neredeyse. <laughs> Merhaba bay. Yardım edin bana. Acil doktor ihtiyacım var. Çok soğuk oldu. <laughs> tamamdır. Gerçekten kimse yok. Oha bir sürü insan beni kandırmaya çalışıyordu. Hey durun. Bu ne böyle? Kafanızda birisi var. Kıpırdamayın <laughs> ve defolun buradan. Bu limon geçiriyordu. Ah, daha ne? fil de getir ama kim daha iyi çizerse o alacak zaman başladı. Hey Mary, bunun altında bir şey var. Hayır, ben bu hiç komik değil. Bence bu aşırı komik. Tamam, yeni bir telefonu tüyle çizmem gerekiyor. Ay, tüyü kırıldı. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Ne? Tavuk mu? Kokuşmuş çorap mı? İğrenç. Bu ne böyle? Ah, biraz kötü oldu. Üzür dilerim Jane. Bilerek yapmadım. Aramaya devam edeceğim. Ambalajda o şekerler. Aa, buna ihtiyacım olacak. Mükemmel. Onun için yeni telefonumu çizmeye devam edeceğim. Ama bu da biraz daha yapmam gerekiyor. Mükemmel. Artık hazır. Bazı para her zaman yardımcı oluyor. Mary nasıl olmuş? benimki çok iyi. Evet şimdi çizmeye başlıyorum. Ama ne çizmeyi? Değiliz, unuttum. Yoksa ya telefon. Çabalamalıyım. Asıl önemli olan bu telefon olduğunu anlamaktır. Ah senin çizmen. Oh, ben buradayım. Beni unuttunuz mu? Ne? ne? Ben baygınken siz resim mi yaptınız? Kahve yetişmedim. Ah tüm gece resim yapıyordum. Zaman bitti. Bir şey yapamadım. Relax. Ha, rahat ol. Aklıma bir fikir geldi. Bizim çizimlerimizin yerini değiştireceğim. Mary sende ne var? Aa, ben de böyle bir resim. Ha, mükemmel Mary ben sende. Bana bakın. Ne? Berbat bir şey. Ne? Değiştirdim mi resimlerin yerini? Evet öyle oldu. iPhone benim değil. Acilen yine bir telefonla şekil yapmalıyım. Ne? Bu eski telefon mu? Kabus delirdiniz mi? Yeni ödül Barbie. Nasıl olmuş? Muhteşem değil mi? Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Uyanın. Aa, şimdi size herkesin ilgisini çekecek bir şey göstereceğim. Bu sadece Barbie değil. Bu Barbie pastası. Heyecanlandığınızı görüyorum. Harika. O zaman zaman başladı. Yes. Peki şeker makinesiyle nasıl çizeceğim? Belki biraz şeker yiyebilirim ve ilham alabilirim. Hmm, bu sakızmış. Onu hamur gibi kullanabilirim tamamdır. Harika oluyor. Ben nasıl olmuş? Ah oh, bebeğim çok güzelsin. Ben de şimdi hiç de kötü bir şey yapmayacağım. Bu bir kafa olacak. Tamam biraz daha sakıza ihtiyacım var. Kırmızılardan güzel bir elbise olacak. Harika. Mary nasıl olmuş? Çok uğraştım. Bu bir canavara benziyor. Harika. Makineyi açmaya başardım. Barbie daha çabuk çizmek için mümkün olduğunca çok çiğnememiz gerekiyor. Tamamdır. Bu kadar sakız resim için yeterli olur. Şimdi bu parça yuvarlayıp buraya koyuyoruz. Sonra şunu buraya. Tamamdır. Ay nerede? Aa, bu da ne böyle? sarı Ben sen misin? Gözlüklerim nerede? Ay, gözlüklerim sakız içinde. Berbat. Jane sakızı yüzünden çek. Zaman sona erdi. Ne başardınız? Tamam sende ne var? İşte benim resmim burada. Yine karalamalar. Bu tam bir dislike. Sırada ne var? Çok güzel. Ben ne gösterecek? Ben pastayı istemiyor sanki. O zaman ödülü... Merya alıyor. Bunu hak etsin. Oley. de kimse benle kıyaslanamaz. Bir dilim alalım. Çok lezzetli. Ve son dilim. Çocuklar bu çok lezzetliydi. Acilen bir dilime daha ihtiyacım var. Hmm, Duramıyorum resmen. Sanki hepsini yiyeceğim. Krizi. Belki biz de olabiliriz. Okey. Pekala alın. Ama bana da bir dilim bırakın. Teşekkürler. Pekala yeni ödül makyaj seti. Kızlar bayılacaksınız. Ya benim için ödül olacak mı? Pekala tamam şakadan çizeceğim. Süreniz başlıyor. Peki ara boya kalemiyle mi çizmeliyiz? Okay. Evet eh, Çok kolay. Tamam bir taslak çizmemiz gerekiyor. Sonra birkaç ayrıntı. Buraya bir kalp. Tamamdır iyi gidiyorum. Hmm, kızlar baksanıza. Nasıl olmuş resmim? Çok güzel değil mi? Kimse benden daha iyi çizemez. Şimdi size göstereceğim. <laughs> ne? Bunu şimdi ben göstereceğim. Kısaca çizeceğim. Bingo. Aklıma tam da parlak bir fikir geldi. Boya kalemlerini rendeleyebilirsiniz. Look. İkinci bir kağıt parçasıyla kapatabilirsiniz. Ve her şeyi sıcak bir ütüyle ütüleyebilirsiniz. Boya kaleminin erimesine neden zaman harcıyorsunuz? Görüyor musunuz? Ne kadar kolay. Şimdi ben de bir şeyler bulacağım. Tabii ya kaynar suyum var. Aa! Ve boya kalemlerim var. Sadece boya kalemleri kıracağım ve sıcak suya atacağım. Böylece orada çözülüp boyaya dönüşebilecekler. Meri'den daha hızlı boyayabilirim. Ortaya çıkanları gerçekten çok sevdim. Süper. Ay bu koku ne böyle? Meri. İyi misin? Hayır. Her şey yandı. Makyaj malzemelerini görünce her şeyi unuttum. Peki ne yapacağım şimdi? Hadi dikkatli ol. Hayır. O yağmur ismime döküldü. Her şey mahvoldu. Zaman geçiyor ve sona erdi. Değerlendirmem için gösterin. İlk Mary. Oh, hayır. Bu sırada şey olmuş. Peki Jane'de ne var? Ve yine karalama. Hatta komik bile görünüyor. Belki ben sevindirir bizi. Vay canına bu bir baş Gözlerime inanamıyorum. Hey. Makyaj seti sana veriliyor. Peki onunla ne yapacağım? Anlamıyorum. Mary makyaj ister misin? Jane <laughs> makyaja ihtiyacın var mı? Kızlar başım dönüyor artık. Ah ama benim bir fikrim var. Size aynı anda makyaj yapayım. Tamamdır. Biraz daha. <laughs> Hazır. E, nasıl olmuş bakalım? Çok uğraştım. Ben sen ne yaptın? Korkunç bir şey. Benden ne yaptın? Ah özür dilerim. <laughs> Tamamdır yavru kedilerim. Size ödül olarak bir yavru kedi getirdim. Yüzünüzden ödüle sevindiğinizi görüyorum. Bu yüzden çizmeye başlıyoruz. Oh Mary, evet, bugün çok güzel. Aa, yani yasağı. sıradan yani her zamanki gibi evet. Aa, bir kediyi sıvı şekerden mi çizmek çok kolay. Evet gözler, kulaklar, vücut. Uzun vücut. Patileri de unutmayalım. Harika. Her şeyi yaptım. Neden gülüyorsunuz ya? Çünkü kedicik çizmeyi öğrendiğimiz dersleri açıkça kaçırmışsın. Şimdi sana harikalar göstereceğim. Deneyelim. Var canına şey. ekşi. Tekrar denemek istiyorum. nefis. Neden herkes bu şekerin bu kadar lezzetli olduğu konusunda sessiz kalıyor? Evet çünkü onu çizmen gerekiyor yemek değil. Şimdi göstereceğim size. Yoksa medyanın artık çizdiği hiçbir şey olmayacak. İşte benim kedim geldi. Hazır. Bakalım Çocuklar zaman sana erdi. Mary her şey gerçekten yedim mi? Veresi yapmadın. Tamam gösteriyoruz. Benim nesi var? Hiç de güzel olmamış. Nerede ne var? Anladım hiçbir şey. Jane bizi belki sevindirir. Vay be. Ne kadar orijinal. İyi edecek Bravo. Oley ben kazandım. Ne tatlı bir yavru kedi. Sana kabarık diyeceğim. Çünkü sen yumuşak ve tatlısın. Ne kadar oynaksın. Jane, sanırım senin kediciğin benim olmak istiyor. Gel buraya canım. Oh, <laughs> ah, vay canına pembe don istiyorsun. Bunu pişirmek çok kolay aslında. Bakalım bizim millet ne yapacak? Söz veriyorum lezzetli olacak. Tamamdır hadi başlayalım. Hmm. <laughs> Peki. Kate şey orada ne istiyordu? Donut mı? Yani bu her zaman kimden daha kolay. Şimdi ona özel oraya donatını yapacağım. Tek yapmam gereken kurabiyeleri iyice toz haline getirmek. Ve bunun için çekit bana yardım edecek. Şimdi her şeyi parçalayacağım. Aa, i̇şte böyle. Bunu yatmak çok zor. Bu vay canına hazır bence. biraz daha. tamamdır. o oh, bu kim? Affedersiniz inşaat işçisi bu sizin mi amca? Hey. Tamamdır. O ne be kızlar? Şimdi her bir kaseye döküyoruz ve oraya nutella döküyoruz. Ve şimdi ise başka bir havalı alete ihtiyacım var. Parmak! Her şeyi iyice karıştırıyoruz. Harika. Bu çok lezzetli. Büyük anne denemek ister misin? Ee, tamamdır neyse hmm. pekala. Her şeyi döküyorum fırına ve sadece beklememiz gerekiyor. En ee, biraz kirlendim ama neyse. No. Hadi torunum sil oraları. Bakalım ben ne yapacağım. Çabucak hamurumu alacağım ve pişireceğim. Her şey hazır. Şef neye bakıyorsun? Bye. Benim de her şeyim hazır. Şahane lezzetli donatlar. Ve tabii ki onları süsleyeceğim. Altın yapacağım ve marshmallow ekleyeceğim. Ve bu arada tabii ki çikolatayı alacağım. Çok lezzetli olacak. Sandviçimi çikolatalı yaptım. Ve her şeyi altınla kapladım. Nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Oh, benim donatlarım hazır. Şimdi güzel yapacağım onları. Onlara hiçbir şey eklemenize gerek yok. Sadece pudra, şeker ve hepsi bu kadar. Tamamdır. Brian, Donut'un yanı yok. O oynayan çok kızarmış. Yanmışlar. Tamam neyse oluyor. Böyle sıvı marshmallow ile kaplanacak. Ve çilekli şurupla. O zaman bir şey anlamayacak. Ve son dokunuş markizer şekerleri. Bence harika olmalı. İşte bu kadar ki tadına bak. Tamamdır. Tamam değil. Hangisinden başlasan? Tabii ki bununla. İyi. Yeah. Hmm, çok uğraşmış. Ama bu ne böyle? Altın da olsun ki. <laughs> Hiç sevmedim. Bu ne böyle? Aa, baksanıza çok tatlı donatlar. Çok sevdim onları. Burada ne var? Var canımla. Bu donutlar çok iştahçıcı görünüyor. Ve benim en sevdiğim şekerlerim. Aa, gerçekten <laughs> çok lezzetli. Hmm, kendisine bakalım. Çok iyi bayıldım çikolataya. Bence bu kazanıyor abicim. Evet bu ben yaptım. En lezzetli dolupları ben yaptım. Ben bapal istiyorum. Hmm, Torun o lezzetli bapal istiyor. Evet bu her zamankinden daha kolay. Tamam hamurla başlayalım. Biraz un ve yumurta ekleyelim. Şimdi ise bir parça tereyağı. Şimdi kaseye koyacağız. Ay yanlış yere uçtu bir parçası. Teşekkürler şef. Şimdi biraz şeker ve süt. Vay canına ne kadar lezzetli süt! Tazecik. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. <laughs> Büyük anne niye yapıyorsun? Beni kör ettin. Geç şunu. Ah. Benim de Skittles'a ihtiyacım var. Harika Skittles şekerlerinden waffle yapacağım. Çok lezzetli olacak. Oh, peki ben de yapmalıyım. Waffle yapmayı hiç bilmiyorum. Tamamdır harika bir fikrim var. Çantamda bir yerlerde noodle vardı. Bu da değil. Ay işte burada noodle'ım. Hmm, i̇nanılmaz ve işte açıcı. Ve ondan waffle yapacağım. Vay be sadece biraz ketçap eklemeli ve hazır mükemmel görünüyor. <laughs> Ay, bu ne böyle ben waffle yaptım? Çıkardım tazecik ve akça şurupla kapladım. <laughs> ah, ne kadar lezzetli görünüyor. Benim de çilek şurubuna ihtiyacım var. Bardağı biraz kalp şeklinde dökelim. E i̇şte benim waffle'ımız ki tostan yapıldı. Yerleştiriyoruz ve hazır. Hmm. <laughs> tadına bakabilirsin. Burada çok lezzetli şeyler var, harika görünüyor. Çabucak tadına bakmalıyım. Vay canına ne kadar lezzetli! <laughs> Bu da ne böyle? be en sevdiğim çilek şurubu süper. Burada ne var? Vay canına wafflelar kesinlikle büyük annem yaptı onları İlk defa yemeyeceğim. Çok lezzetli. Aa, wafflelar biraz fazla oldu sanki, ama hala abimin waffle'ı kaldı denemeliyiz. Vay canına! <laughs> O tatlı değil, bu nudum. Çok havalı ve ketçaplı mı? Nefis bir şey. Kendimi biraz kötü hissettim ama. Ama şef kazanıyor. Aynen öyle. Vay be kazanacağımı biliyordum. Benim okullarım en lezzetlisi. Şimdi sıvı kola şekeri istiyorum. Güzel yapar mısınız? Bu çok kolay. Şimdi harika bir şeyler hazırlayacağım. Boş bir kola şişesine ihtiyacım var. <laughs> Zordu ama başardım. Hıps, özür dilerim. Şimdi şişeye mısır bu döküyoruz. İşte böyle. Bir sürü ihtiyacımız var ve şimdi ise nört şekerisini alıyoruz. Ha, havalı değil mi büyük anne? Ha, oh, hayır. Elim yapıştı. Oh. Tamamdır. Bir şeyler yanlış gitti ama neyse. Şimdi her şey hazır olacak. Şimdi onu süper dondurucuyla donduruyoruz. Korkmayın. Sertleşene kadar donacak. Böyle de şeker inanılmaz derecede lezzetli olacak. Aman tanrım hmm. bu şekerler çok zararlı. Koldan değil baldan yapılmalı. Çok daha yararlı olacak. Şef ne yapıyorsun orada? Ben zaten harika bir fikir buldum. Bu tarif kesinlikle bebeğin hoşuna gidecek. Sadece tencere kola döküyoruz. Daha fazla kola ve jelibon ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ah benim şekerlerim hazır. Çok soğuk. Benim de bir kase buza ihtiyacım var. Buraya biraz sıvı azot dökmemiz gerekiyor. Bu kesinlikle buzun etkilerini arttıracak. Ve şekerimi çok daha çabucak dondurabileceğim. Harika. Şimdi tavanın içeriğini bir şişeye döküyoruz. Ve hepsini bir kaseye buzla koyabiliriz. Baksanıza bu kimyanın ne yaptığına harika. Şey anında dondu. Büyük anne dokunma. Elini buzluğa çevirmek ister misin? O zaman dokunma. Bacana her şey hayal ettiğinden bile daha iyi görünüyor. Şimdi bu şekeri deneyeceğim. Çok da görünüyor. Bacana. Tadına bakalım. Çok mutlu oldum. Bu ne böyle? İlginç bir şey ama elim dondu. Soğuk soğuk. Tamam. Of. Oh şeyler düşünmeliyiz. işte böyle çok daha iyi. Peki şekeri oradan nasıl çıkaracağım? Hadi ama çık dışarı. Ay işe yaradı. Hmm, biziz. Peki abicim ne yaptı? Ha, havalı görünüyor. Vay canına. Baksanıza buna. Hmm, bu şekere gerçekten bayıldım. Abicim kazandı. Yaşasın. En iyi olduğumu biliyordum. Şimdi böyle yumurta istiyorum. Sadece gerçekten lezzetli bir şey yapın. Şef kesinlikle başa çıkmalısın. Büyük anne içinde koymalı. Ama Brian bilmiyorum. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi biraz yağ dökmem gerekiyor. Hey neden ökürmüyor? Oh, hayır özür dilerim. Büyük anne. Canım yanıyor. Peki şimdi birkaç yumurta kırıyoruz. Günün büyük anne. Sadece yemek pişirmeye çalışıyordum. Vay canına. Oldukça iyi çıkıyor. Acil oh en bir şeyler pişirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde Brian yumurtalarından sonra hastaneye gidebilir. Aa, oh, tamamdır. Brian bunu nasıl yaptın? Her şey yandı. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Sığ marshmallow'da yumurta alacağım. Ve tabii ki şeftali. E, tamamdır. Benziyor mu? Ah bence benziyor. Neyse bakalım ben ne yaptım. Harika. Yumurta ve tazecik her şey. <laughs> Yumurtalarınız çok basit görünüyor. Şimdi size restoran yumurtalarını nasıl hazırlanacağını göstereceğim. Klasik formda olmayacak. Değişecek şekilini. Brian bu benim izleri. Ha. Harika. Siyah kütleyi döküyoruz ve kızartıyoruz. Şimdi gözlerini yapacağız. Ve tabii ki ateşi. Mükemmel olmuş. Hazır. Çok tatlı bir ejderha var. O kadar tatlı bir keyif Sevecek onu. Ayrıca tabağımda ejderhamın otladığı yeri de somuşturacağım. Hiçbir şey söylemeyeyim. Mükemmel olduğunu biliyorum. Vay canına, Burada ne kadar lezzetli şey var. Bu ejderhaya bayıldım. Denemek hmm. istiyorum. Vay be ne kadar havalı. Burada ne var? Okay. Ha? domatesler ister mi? Onlara bayılırım. Nefis. Peki yumurtada ne var? Hmm, bu sade yumurtaymış. Okay. Neyse. Burada ne var? Bakın ne şeftali. Bayıldım. <laughs> hmm, bu ne böyle? Harika. Bence bu tatlı yumurtayı gerçekten çok sevdim. Ve zaferi abime veriyordum. O kazandı. <laughs> Lezzetli bir şey. Oh, yine kazandım. E i̇şte ben şanslıyım.